Ah, evet arkadaşlar, şimdi de Sylvia Goddes Statue nedir? Bundan bahsedelim. Bu tanrıça ablamız bize ne fayda sağlıyor bunu söyleyelim. Şimdi öncelikle elinizde eğer şu materyalden varsa, nerede o? Tebundan. Bunları bu bahsettiğim Sylvia Goddes bilmem nesinde harcıyoruz, tamam mı? Alalım bunları. Ee, Sylvia Goddes Statue'ye geldim. Binamız bu. Bu bina kamptaki bir bina. Ee, ana görevlerde Kadri Gatekeeper'ı kestikten sonra açılıyor. Yani şu. Yani deniz açılınca bu da açılıyor yani doğal olarak. Muhabbet bu. Zaten burada yazıyor. Deniz açılır. Sylvia Goddes binası açılır kampta. Gidip bunu inşa etmeniz gerekli. Ve koleksiyonda da deniz bölümü açılır diyor. Tamam mı? Ana bosslarda Kadri Gatekeeper'ı kestikten sonra kampa gidip bu binayı inşa ediyorsunuz. Daha sonrasında da bunları alıp çatır çatır basıyorsunuz buradan. Her bir levelde size yirmi C P getiriyor. Belli bir yerden sonra çok zor kasılmaya başlıyor. Aynı Riftstone'da olduğu gibi. Az önce ben on K mı ne harcadım? Ne kadar harcamışım? O yüz K harcamışım. Hani yüzde biri, yani bir levelden daha az kastı şu anda. seksen kaç? seksen birden yetmiş sekize getirdi. Bak. Farka bak. Hemen şunu da basalım. yirmi C P daha gelsin bize. Bu Tier Goddess'ları nereden kasıyoruz? Burada gösteriyor. Ee, Cursed Pride Island diye bir yer açılıyor bizim, e, şeyde. Denizde. Yanlış hatırlamıyorsam Tier üç denize miydi? Tier dört denize mi ne gelince açılıyordu burası. Bunu deniz videosunda daha ayrıntılı şey yapacağım. Tam yerinde söylerim. Ee, bir saniye şuradan şey göstereyim. Buradan zaten ödüller kısmında gösteriyor. Bu ödülden alırsınız, al-, alıyorsunuz diye söylüyor. Buradan bunu yaptıkça şey yapabiliyorsunuz. Bu itemden kasabiliyorsunuz. Burası da önemlidir. Para ka-, ana para kasma kaynağımız burası. Bilginiz olsun. Ufak bir dipnot geçeyim. Başka nereden geliyormuş? Dünya boss'u kandan geliyormuş. Yani şu boss. Bunun içinden de üç beş bir şeyler çıkıyor. Şimdi az gözükebilir gözünüze ama herkese bu şekilde geliyor. Bu yüzden, e, sizin kaçırmamanız gerekiyor. Diğer insanlar kaçırdığı zaman ve siz kaçırmadığınız zaman öne geçmiş oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Az çok demeden kasmaya devam edin.
Bu önemli. Hiçbir şeye az diye, az geliyor diye şey yapmayın. Ekstradan bir de nereden geliyormuş? E, Tower of Hadum'dan geliyormuş. Şuradan sol taraftan şeyleri yükseltiyorum. Bakın şurada bir tane kırk birinci katta on tane varmış. kırk altıda varmış. Diye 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 gidiyor. Bu, bu item de buralardan kasılıyor. Şu anda başka kasılan bir yeri yok. Bir ara denizde şeyden de kasabiliyorduk da. Adası var hala da. Giriş iteminden droplatmıyor artık oyun bize. Şu denizde Cursed Phantom Ship şurası var. Şuradan da geliyor ama buraya giremiyoruz artık. Çünkü buraya girmek için şu Phantom Ship Grappling Hook diyor ya. Bak o item şu. Nerede o? Şu item. Ama e, İngilizceye çevirebildiğimiz kadarıyla şu altta it's no longer available diyor ya. Artık bu, bu itemden droplayamıyoruz. Ben de denedim droplamayı. Normalde bayağı droplamam gerekiyordu. Eskiden dropladığım yerlerde denedim. Bir tane bile atmadı. O yüzden bu şekilde yorumladık. Eğer yanlış biliyorsak şey yaparsınız, affola. Düzeltebilirsiniz. Eksik videosunda ayarlarız onu. Şimdi Tear of Goddess'ın nereden kasıldığını söyledik. Hangi görevde geldiğini söyledik. Nasıl kullanıldığını da söyledik. Ha bu Tear of Goddess şeyden de geliyor bu arada. Yani event tarzı yerlerden de geliyor. Mesela şu anda bir eventimiz mevcut bununla alakalı. Az önceki yüz K'yı da ben buradan kastım. Buradan bayağı <laughs> yüz K falan geldi herhalde direkt. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu gibi eventlerden de geliyor. Suyla alakalı bir şey ya bu şimdi. Ya biz de yaza girdik. Daha doğrusu ilkbahardayız. İlkbaharla alakalı bir event olarak getirmişler bunu da. İşte bu eventler önemli. Kaçırmayın, onlar çok önemli. Başka anlatacağım bir şey var mı burada? Yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.